This is all that matters. This is it.
Now, my name is the Green Hornet.
Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Yine layığını tam olarak bulamamış, hak ettiğini alamamış, yakın tarihli olmasına rağmen hızlıca sinema tarihinin çöplüğüne süpürülmüş, ikinci bir şans verilmemiş, kafa göz dalınmış bir filmle karşınızdayız. Nedir bu film? The Green Hornet'la karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi Green Hornet'a geldiğimizde ilginç bir hikaye var. Çünkü genellikle süper kahraman uyarlamalarını doğrudan doğruya ilk defa yüzlerini çizgi roman arenasında gösterdiğine tanıklık ederiz. Fakat Green Hornet bildiğimiz süper kahramanlardan biraz farklı bir özelliğe sahip bu yanıyla. George W. Trendle ve Fran Stryker'ın ortak yaratımı olan bu karakter ilk olarak 1 Ocak 1936 tarihinde bir radyo programında ortaya çıkıyor. Superman'in ortaya çıkmasından aşağı yukarı 2 yıl önce bir radyo programında bir süper kahraman olarak görüyoruz kendisini. Ki o dönem zaten maskeli süper kahraman furyası var. Yani Zagor'dan da çok fazla şey kapmış. Aslında Zagor'un bir nevi Amerika'nın kalbine, metropole doğru konumlandırıldığı bir versiyon olarak görebiliriz. Pek çok şey teslim alıyor kendisinin ortaya çıktığı yakın tarihsel süreçte ve günümüz süper kahramanlarına da pek çok şey teslim etmeyi bilen, yine o kelimeyi kullanacağım, kült bir süper kahraman örneği var. Şimdi 36 tarihinde radyo programında ortaya çıkan bu karakter yine çok hızlı bir şekilde kana karışıyor ve 1940'lardan itibaren de seriyallerle birlikte izleyicilerin hayatına giriyor. Seriyal derken neden bahsediyoruz? 13 bölümlük tekmili birden bir seri aslında bu. Bir teviye bir seri. Bugünkü televizyon dizilerinin sinema perdesinde oynatılması olarak düşünülebilir. 40'lardan sonraki seriyallerdeki ivme 1960'larda da hızlı bir şekilde televizyona uyarlanmasını sağlıyor ki aslında Bruce Lee'yi de Batı dünyasında Kato rolüyle birlikte parlatan yine Green Hornet'tır diyebiliriz. Tabi yine 1940 yılında o dönem artık ufak ufak çizgi roman dünyası fokurdamaya başladığı için Hellnet Comics tarafından genel olarak radyo programlarının bölümlerinin senaryolaştırıldığı çizgi romanlarla karşımıza çıkıyor ve bu süreç içerisinde Green Hornet her ne kadar böyle ne bileyim işte Detective Comics ya da sonrasında Marvel karakterleri kadar yaygınlaşmıyor olsa da yine de insanların dönüp baktığında hah İşte böyle de bir karakter var dediği bir kült karaktere dönüşüyor. 1966 ve 67 yılları arasındaysa yine yaratıcısı George W. Trendle tarafından bizzat beyaz cama aktarılan seriyle birlikte iyice uluslararası arenada parlamaya başlıyor. Ki burada zaten 66 yılında biliyorsunuz Batman ve Robin'in de hem televizyon serisiyle hem de sinema filmiyle birlikte muhteşem bir ivme yakaladığı düşünülürse artık yani çizgi roman uyarlamalarının o dönem bazında biraz biraz ciddiye alındığını, yani bu işe para verilebilir, bu işler artık belli bir prodüksiyonel manevra kabiliyetine sahip olabilir denildiği bir dönem. Hatta bu 66 yılındaki seride Batman ve Robin'le birlikte Green Hornet ve Kato'nun crossover yaptığını da görüyoruz. Zaten artık bütün o konsept hem çizgi roman dünyasında hem de televizyon arenasında benzeşiyor da zaten. Kato ile Green Hornet'ı bir nevi bir Batman ve Robin varyasyonu olarak da görmek mümkün. Hem imajları açısından hem de aralarındaki diyalog ve dinamikler açısından, mesela otomobillerine, vasıtalarına kadar bunu görmek mümkün. Şimdi Green Hornet karakteri Superman'ler, Batman'ler ya da diğer Marvel uyarlamaları, ne bileyim işte Spider-Man'ler, şunlar bunlar, Hulk'lar kadar çok fazla rağbet göremedi sinemasal arenada. Yani çok kez buna el atılması istendi ama o popülariteye de tam olarak ulaşılamadı. Elbette Amerika içerisinde belli bir popülaritesi vardı. Belli bir sadık okuyucu kitlesi vardı. Bu okuyucu kitlesi zamanla arttı ama yapımcılar nedense bu Green Hornet'a çok fazla para bayarak yeniden ve yeniden beyaz perdeye aktarma konusunda çok da bonkör davranmadılar. Yani 70'li yıllarda talimi oldu bunun ama 90'lı yıllardan itibaren o birinci jenerasyon Marvel filmleri olsun, işte ne bileyim 89 yılında Tim Burton'ın Batman filmiyle getirmiş olduğu yeni hava olsun, belli açılardan yapımcıları süper kahraman uyarlamalarını beyaz perdeye taşıma konusunda cesaretlendirdi ama bir Green Hornet görebilmek ne yazık ki belli başlı sıkıntılara tabi oldu diyebiliriz. Özellikle 90'lı yılların ilk yarısından itibaren bir Green Hornet uyarlama çabası vardı bu arada. Yani filmin biliyorsunuz yönetmeni Michel Gondry, aslına bakacak olursanız bu yapım zamanında Gondry'nin ilk yönetmenlik denemesi olacakmış fakat olamamış. Yani 1997 yılından bahsediyoruz. O yıllarda Michel Gondry daha hiç sinema filmi çekmemişti ve başarılı bir video klip yönetmeni olarak sinemasal arenaya atlamayı düşünüyordu. Sinemasal arenaya atlayacağı filmde dediğimiz gibi Green Hornet filmi olacaktı ve o zamanlarda kadroda işte Kato'yu oynayacak karakter Jason Scott Lee, Green Hornet'ımız olan Brad Reed'e hayat verecek karakter ise Mark Wahlberg olarak düşünülmüş. Fakat projenin hakları satıldığı için bu yapım süreci de ne yazık ki ertelenmiş. Tabi aynı zamanda 97 yılında George Clooney de Brad Reed rolüne seçilmiş bu arada, oynamak için hazırlanmış. Fakat o da sonrasında The Peacemaker filminde rol almak için rolü terk etmiş. Çok ilginçtir ki aynı yıl Batman ve Robin'in, yani bu zamana kadar görüp görebileceğimiz en rezalet Batman uyarlamasının da Bruce Wayne olarak karşımıza çıktı. Batman'e ikame edecek bir karakterde oynamayıp aynı yıl içerisinde Batman'in en kötü filminde oynamak da ilginç bir kariyer ki George Clooney'nin kariyerini bitirmesi gereken şey tam tersine George Clooney'i daha fazla parlatmış oldu o zamanlarda. Bahsettiğimiz gibi çok fazla gelgiti olan bir yapım vardı. Yani mesela filmin hakları 2001 yılında Miramax tarafından alındıktan sonra 2004 yılına gelindiğinde yönetmen koltuğuna Kevin Smith geçirildi ki o dönemde aslında Kevin Smith'in böyle bir süper kahraman uyarlamasını çok da keyifli bir şekilde kotarabileceğini düşünüyorum. Kevin Smith tabii senaryoyu da büyük ölçekte kendi hazırladı. Yani burada ana karakterlerimizin artık yaşlandığı, emekli olduğu, işte Kato'nun kızıyla Brad Reed Jr., o zamanlar Jake Gyllenhaal'ın oynaması planlanan Brad Reed Jr. kötülüklere karşı savaşıyorlar. Yani jenerasyonların aktarımı vardı burada da. Bu tabii ki 2000'li yılların başı için birazcık avantgard sayılabilecek bir tercihti. Fakat Kevin Smith bütçeyi fazla bulduğu için korkup kaçmış. Bütçeyi fazla bulduğu için korkup kaçan yönetmen de çok fazla bulamazsınız ama Kevin Smith'in buradaki kaygısını anlamak zaten mümkün. Yani ağırlıklı olarak daha böyle bağımsız projelerde, daha kendi kafasına yatkın projelerde yer almayı seven bir yönetmen. Dolayısıyla proje üzerinde tam kontrol sağlayamayacağı için ve yapımcılarla sürekli olarak çatışacağını öngördüğü için projeden çekilmesi çok normal ama senarist olarak kalmak istemiş. Daha sonrasında da haklar Columbia tarafından alındığında Kevin Smith de boşa düşmüş ama yazdığı senaryo Dynamite Comics tarafından hazırlanan Green Hornet, Sins of the Father mini çizgi serisinde değerlendirildi. Çok şanslıyım ki bu seriyi ben de zamanında Kadıköy'de hardcover olarak bulmanın mutluluğunu yaşıyorum ama bu serinin, yani Kevin Smith'e bu Green Hornet'ı yazdıracak motivasyonun ne olduğunu ben de açıkçası bu programı hazırlarken öğrenmiş oldum. İşte gel zaman git zaman şöyle veya böyle film bir şekilde yeniden projelendiriliyor ve ilahi bir şekilde tekrar Michel Gondry başına geçiriliyor ama artık Michel Gondry o 97 yılındaki o Michel Gondry değil. Yani filmografisinde Be Kind Rewind gibi, Eternal Sunshine and the Spotless Mind gibi, The Science of Sleep gibi muazzam filmler olan, gerçekten de beyninin kıvrımlarından yaratıcılık akan, benim de o dönem için en sevdiğim yönetmenlerden biri vardı. Dolayısıyla Michel Gondry'nin bir süper kahraman uyarlamasını yönetecek olması fikri bile bizi heyecanlandırmaya yetmişti. Bunu bir cebe koyalım. Yani neden tutmadığının en önemli sebeplerinden biri öncelikle Michel Gondry kaynaklı bir beklenti olmasıydı filmden. Ve zaten uzun zamandır yapımcıların masasında yatan ve artık arkadaş yani şu dosyaları bir açalım, şu projenin üzerine gidelim ve şunu bir uyarlayalım dedikleri ve bu sebeple de 120 milyon dolar baydıkları bir yapım var ortada. Peki ne getiriyor bu yapım diye soracak olursanız domestikte 98 milyon dolarla çakılıyor. Şimdi domestikte çakılan bir süper kahraman uyarlamasının artık kanatlanmasını beklemek çok zor. İstediği kadar kar etsin, domestik arenada istediği geliri yakalayamayan, hedeflediği gişeyi yakalayamayan yapım batmış demektir. Film uluslararası arenada da 130 milyon dolar getirdi. Yani 229 milyon dolarla ektiğini aldı mı aldı. Peki neden bu filmin devamı gelmedi o zaman?
Mesela atıyorum kılı kılına gişeyi kurtaran yapımların devamı gelebiliyor. Hatta bazen zarar edebilen, yani kardan zarar değil düpedüz zarar edebilen filmlerin de devam halkaları gelebiliyor. Fakat burada Seth Rogen'a göre filmin yapım süreci gerçek bir kabusmuş. Her anlamıyla Seth Rogen bunun kabus olduğunu söylüyor ki Seth Rogen zaten 30 kilo vererek bu rolü ne kadar kucaklamak istediğinde sinyallerini vermiş ama arkadaş Seth Rogen ne yaparsa yapsın Seth Rogen berbat bir Britt Reid karakteriydi. Önce bunu bir kabul etmemiz lazım. Yani Seth Rogen'ın o tahammül edilemez ama nedense sürekli olarak dublaj yapılması için diretilen sesi ve imajı ne yazık ki Britt Reid karakterinin o kendine has karizmasını taşımak için yeterli değil. Bunu kabul ederek işe başlamamız lazım. Yani böyle projelerde yani Nicolas Cage'in Superman'i oynaması gibi kişisel hırslar, kişisel ihtiraslar ne yazık ki izleyicide karşılık bulmuyor. Çünkü izleyicinin seni konumlandırdığı bir yer var. Yani Seth Rogen dediğimiz zaman işte genellikle Judd Apatow mizahında gördüğümüz, çoğunlukla fazla efor sarf edilmeyen, tamamen Seth Rogen imajından menkul bir Jewish karakter olarak görüyoruz. Yani Seth Rogen hiçbir zaman bunun üzerine bir şey koymuş bir oyuncu değil. Sürekli olarak aynı kanka komedisi kıvamından, aynı kanka dozajından giden bir adam. Dolayısıyla böyle bir karakterin bu imajı yıkabilmesi için zaten fazladan bir çaba sarf etmesi gerekiyor. Yoksa Seth Rogen'ın 40 yıllık bakir setinden çıkıp da kostüm giyip buraya gelmiş gibi görünmesinin hiçbir anlamı yok. Mesela Jim Carrey gibi oyuncular bu imajı üzerlerinden atmak için gerçekten de bentlerini aşmak için belli metotlar denediler. Seth Rogen gibi isimlerde bunu görmüyoruz. Seth Rogen'ı sevmiyor değilim bu arada. Çok seviyorum ama bir de gerçek tarafı var ki Seth Rogen böyle bir rol için ekstra bir çaba sarf etmiş değil. Yani 30 kilo vermesi elbette rolünü ciddiye aldığını gösteriyor ama iş demek ki sadece 30 kilo vermekle bitmiyor. Burada onu görüyoruz. Nicolas Cage'den bahsetmişken de kötü karakter Chudnofsky ilk olarak Nicolas Cage oynamak istemiş. Hatta kadroya da dahil olmuş. Fakat sonradan projeden çekilmek zorunda kalmış. Projeden çekilmesinin sebebi de yani Nicolas Cage'den artık beklenen mi beklenmeyen mi nasıl bir şey bilemedim ama karakteri Jamaika aksanıyla, o korkunç bir Jamaika aksanıyla oynama gibi bir arzuya kapılmış. Zaten Michel Gondry bunu duyduğu zaman delirmiş. Bu nasıl bir fantazi oğlum bu? Yani kötü karakteri Jamaika aksanıyla oynamak isteyen bir Nicolas Cage. Bugünkü Nicolas Cage filmlerinin komedi dozajı bunun kadar bile değil. Yani Nicolas Cage'in kafasının bu tarz rollerde, ne bileyim işte Tim Burton'ın Superman'inde oynamak isterkenki motivasyonda falan nasıl çalıştığını artık anlayabilmek çok da mümkün değil. Ama eğlenceli olma ihtimali de vardı. Belki Nicolas Cage'li versiyonda, alternatif evrende bu filmin Nicolas Cage'li versiyonu Gişede manyak bir başarı elde etti ve izleyiciden de tam karşılık aldı. Bunu sanırım hiçbir zaman deneyimleyemeyeceğiz. Sürekli Trivial'dan gidiyoruz. Bir trivial daha verelim. Canımız, ciğerimiz, John Connor'ımız Edward Furlong bu filmin galasından çıktıktan sonra da tutuklanmış. Böyle de lanet bir film var karşımızda. Şimdi biz bu filmi nasıl sevelim, değil mi? Ya işin geyiklerini bir tarafa bırakacak olursak, evet, bu tarz filmlerdeki sıkıntı şu. İzleyicide böyle bir karaktere dair bir talep var mı ve yeni jenerasyon izleyici bu karakteri ne kadar tanıyor? Bizim jenerasyonumuz bu filme gelene kadar pek çoğumuz en azından The Green Hornet karakteri hakkında hiçbir şey bilmiyorduk. Dolayısıyla remarketing süreci için ekstra bir yatırım gerekiyor. Şimdi filmin remarketing süreci zaten bir facia. Hatta bence hiç uğraşılmamış bile. Bu adamlar da nedense garip bir özgüvenle ne de olsa Seth Rogen var diye midir nedir bilemeyeceğiz. Filmin tanıtımı aslında çok paldır küldür. Yani filmin tanıtımı neredeyse hiç yapılmıyor bile. Sadece o zamanlar komedi arenasında parlamış olan Seth Rogen'ın varlığıyla bu filmi pazarlamak gibi bir fikirleri var. O da ellerinde patlıyor açıkçası. Diğer taraftan da şimdi Bruce Lee gibi bir adamın canlandırdığı Kato karakteri var. Buraya neyi koysak koyalım olmaz arkadaş. Yani olamaz yani. Aynı zamanda kendisi ünlü bir de şarkıcı olan Jay Chou büyük bir efor sarf ediyor ve no name bir isim pek çoğumuz için o zaman. Ama ne yazık ki Kato karakterini de, yani tamam Seth Rogen olmadı diyoruz ama Kato olduğu halde de ısınamadık. Bir de öyle bir sorunsal var ortada. Bu arada filmin hakkının Weinstein'lara ait olduğu dönemde Jet Li Kato için pay to play, yani öde oyna. Oynamaya açık, öyle diyelim daha doğru olur. Oynamaya açık halde. Yani büyük ihtimalle o lanet olası gerizekalı Weinstein'lar bu filmi projelendirmiş olsalardı Kato karakteri o zaman Jet Li'ye gidecekti. Jet Li'nin de zaten o dönem yıldızının parlak olduğu bir dönem olduğu için bir şansı olabilirdi ama dediğimiz gibi burada olay sadece Seth Rogen olmamış, işte Jay Chou Bruce Lee'nin yerine tam olarak geçememiş, efendime söyleyeyim Christopher Walken gibi, yani perdede göründüğü her anda ayrı bir lezzet aldığımız karakterin Chudnofsky gibi bir kötü karakteri silik oynamasıymış falanmış filanmış. Hepsi birer etken ama asıl etken burada çok kafası karışık bir yapım var. Ha, bu kafası karışıklığa rağmen gişede iş yapabilecek ama onu da doğru düzgün bir marketing çalışması olmadığı için heba etmiş bir yapım var karşımızda. Günün sonunda ne oluyor? Tabii elimizde patlamış bir yapım var. Şunu düşünebilirsiniz arkadaşım. Yani mesela bakıyoruz yıllar sonra Ang Lee'nin 2003 tarihli Hulk'una baktığımızda ha, bugün izlenebilir. Ulan o kadar da kötü değilmiş diyebiliyoruz. Daredevil'a bakıyoruz 2003 tarihli, diyoruz ki ulan hani bir kaza kurşunuymuş, şans verilebilirmiş. Birazcık zorlasalarmış, devamını getirselermiş sinemasal arenada diyebiliyorsunuz. The Green Hornet'a dair hiç kimse geri dönüp de bu filmi keşfetme isteği yani adamlar daha sonrasında geriye yönelik olarak bile remarketing çalıştırmamışlar. Yani bugün mesela Ryan Reynolds Deadpool'da hala Green Lantern'a atıfta bulunarak, Green Lantern'la dalga geçerek pek çok insanın dönüp bir Green Lantern'a en azından ucundan köşesinden bakmasını sağlıyor ama The Green Hornet'ta böyle bir şey yok. Bu arada bu Green'lerin hepsinde bir sıkıntı var demek ki sinema salarında da onu görüyoruz. Yani yeşil olanlar işte Hulk'lar olsun, Green Lantern olsun, Green Hornet olsun. Yok arkadaş, yeşilsen demek ki sinemada çok da fazla bir şansın yok herhalde artık, böyle saçma sapan bir komplo teorisine doğru gidiyor bu olay.
Evet, toparlayacak olursak gişede yatırımcıları öldürmedi ama bayram da ettirmedi. Seth Rogen'ın istekli ama gayet yetersiz performansıyla heba olmuş bir Britt Reid karakteri var. Zaten Bruce Lee'nin yokluğunu doldurmasına imkan veremediğimiz bir Jay Chou var ortada ve bütün bunlarla birlikte Michel Gondry'nin filmografisinin artık düşüşe geçmeye başladığı bir dönemi de ifade ediyor. Yani bu filmden sonra Michel Gondry'nin de kredibilitesi düştü. Aslında büyük bir şevkle, büyük bir keyifle atılmak istemişti ama bu arada Michel Gondry'den bahsetmişken 2008 sonlarına doğru Kung Fu Hustle ve Shaolin Soccer filmlerinin de yönetmeni olan Stephen Chow hem filmi çekecek hem de Kato'ya hayat verecek bir pozisyona geçti. Fakat Seth Rogen'la olan anlaşmazlıklardan dolayı Stephen Chow da buraya dahil edilemedi. Yani belki Stephen Chow'un ete kemiğe büründürdüğü Kato'nun bir şansı olur muydu olmaz mıydı orası muamma. Ve karma karışık bir marketing sürecinden sonra da çorbaya dönmüş bir The Green Hornet hikayesi vardı karşımızda. Ne yazık ki izleyiciden karşılık bulmadı. Projenin içerisindekiler tatmin olmadı ve o da sinema tarihinin tozlu raflarına kaldırılmış oldu. Evet arkadaşlar, bu sefer karşınızda gerçekten de süper kahramanlar tarihinin en eski üyelerinden biri olan The Green Hornet'ın pek bir belalı beyaz perde çıkartmasını işledik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.